Bıraktım çıkışında. Ben biliyorum. Onlarla beraber. Hadi görüşürüz. Selam söyle.
Evet, hayırlı olsun. Ee, muhtarlığa aday oldunuz Hacı Yusuf Mahallesi'nde ve bugün ofis açılışınızı yaptınız.
Sağ olun. Evet. Hı hı.
Evet, bize önce kendinizi bir tanıtın.
Evet. bin dokuz yüz altmış üç Bandırma doğumluyum. Bandı Hacı Yusuf Mahallesi yerlisiyim. Babam da bu sokakta doğma. Mahallemi çok sevdiğim için Hacı Yusuf Mahalle Muhtarlığı'na adaylığımı koydum. Ee, bazı şeylerin hiç yapılmadığını gördüğüm için aday oldum. Örneğin e, maddi durumu iyi olmayan çocuklara ben burs vermek istiyorum ve kendim pasta börek işi yapıyorum. E, bunlardan haftada bir günümü buna ayıracağım. Bunlarla kermes düzenleyeceğiz Hacı Yusuf Mahallesi sakinleriyle birlikte. Ve kermeste kazandığım pa- parayla çocuklara burs vermek istiyorum. Sokak köpeklerinden halkımız çok şikayetçi.
Şikayetçi.
E, bu, yani belediyeyle arasında ha, şey e, sakinlerle arasında şey yapacağım. Barınaklar falan köprü kuracağım. E, ve her zaman güler yüzlü bir büromuz olacak. Yaşlıları ziyaret et- edeceğiz biz. Haftada bir gün yaşlılarımızı ziyaret edeceğiz.
Evet.
Yani yaşlılarımıza hiç değer verilmiyor. E, halk eğitim kurslarının Hacı Yusuf'ta olmasını istiyor mahalle sakinleri. Bunlar için uğraşacağız. Yani bunun gibi bir takım şeyler evet isteniyor.
Çocuk oyun parkı isteniyor.
Evet, çocuk oyun parklarınız yetersiz diyorsunuz.
Evet, yetersiz. Öyle talepler alıyoruz. Onlar için çalışmalarımız olacak.
Özellikle Livatya tarafında. Yani hiç yok yani.
Evet.
Evet. Aşağıdakine biraz var da.
Evet, hayırlı olsun. Teşekkür.